Yani şöyle söyleyeyim, eee, zaten Efe Bulduk ile geçen işte ilk kez ben tanıştım bu kavurmacıya gittiğimizde. Yani çok karakterli insanlarsınız. Özellikle Efe Bulduk başta olmak üzere hepiniz, yani gözlemlediğim kadarıyla. Eee, gerçekten yani bir insana bir şey aktarmak için canla başla, eee, mücadele ediyorsunuz. Selma Hoca da gene aynı şekilde. Yani bakıyorum, eee, işte platformda yazdıklarına, e, Telegram odasında. Yani böyle anlayalım diye uğraşıyorsunuz gerçekten. Yani bunu kimse yapmaz. Eee, ben, ben çok karakterli olduğunu düşünüyorum. Yani WinningCircle ailesine dahil olduğum için de kendimi çok mutlu hissediyorum gerçekten. İşte birçok organizasyonlar olacaktır. Tatil, sosyalleşme, buluşmalar. Eee, olabildiğince katılmaya da çalışacağım. Yani güzel bir aile olduğunu düşünüyorum. İnsanlara çok şey kattığını düşünüyorum ve şunu söyleyeyim. Keşke diyorum ki otuz dört yaşında Burçak değil de daha böyle <laughs> on sekiz yirmi beş yaş aralığında denk gelseydim, sizinle tanışma fırsatım olsaydı eminim bu yaşlarımda daha iyi yerlere gelirdim. Olsun diyelim. Ee, bu yaşımız da bize denk gelmiş. O yüzden genç arkadaşlar çok şanslılar. Onu söyleyeyim.